Daha ben teslim almadım.
Teslim ettik kabine başkanı.
Eyvallah.
Şu da sizin başkanım.
Eyvallah. Ondan da alayım.
Pir Sultan örgütlülüğü kendine yakışır. Gerçekten e, her ne kadar iç tartışmalar şeyde yaşasak da diğer Alevi kurumlarının genel kurul yapma biçimine baktığımızda Pir Sultan Abdal Kültür Derneği kendine yakışır salonuyla, düzeyiyle, tartışmalarıyla kendisine yakışır bir genel kurul gerçekleştirdi. Arkadaşlarıma, yeni seçilen arkadaşlarıma gerçekten başarılar diliyorum. Sizden özel bir ricam var. Lütfen e, herkes aldığı görevi layıkıyla yerine getirsin. Hangi görev alıyorsanız, hangi göreve talipseniz layıkıyla yerine getirin. Özellikle bölgeden sorumlu olan arkadaşlarımız, genel merkeze getirdiğiniz her sorun genel merkez örgüte sorun olarak yansıyor. Bir genel başkan bir listeyle seçime gittik. Birinci sırada sevgili genel başkanımız Cuma Erçe'nin başkanlığında liste kazandı. Lütfen genel başkanı sahada yalnız bırakmayın. Onun dışındaki su akar çatlağını bulur. Benim o örgütte gördüğüm en büyük eksiklik bu. Kimse aldığı görevi yerine getirmiyor, rahatlık yapmıyor. Liste yarışında sizler de liste yaparken gördüğünüz listelere girme çabası içinde olan arkadaşlarımızı, dışarıda küsen arkadaşlarımızı. Sorun listeye yazılmak değil, liste yazıldıktan sonra görevi sonuna kadar yerine getirmektir. Ben doksan dört yılından beri bu örgütte çok kademelerde çalıştım, görev yaptım. Görev bıraktığım anda da kendi şubemde gittim, çok affedersiniz örgütün tuvaletinde temizledim. Evet, biz örgütün iç işlerine, sizin iç işlerinize karışmama koşuluyla, kesinlikle öyle bir şeyim olmaz ama verilen her görevde yerine getireceğimden emin olun diyorum. Sevgili arkadaşıma, sevgili genel başkanıma görevimde başarılar diliyorum.
Eyvallah. Eyvallah Sayın Genel Başkanım. Çok teşekkür ediyorum. Önceki dönem e, görev yapan, e, G Y K'da görev yapmış arkadaşlarıma da, yeni seçilen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. E, söylediklerinizin önemli bir kısmı e, tekrar etmemek adına katıldığımı söyleyerek e, geçiştirmek istiyorum. Çünkü e, genel kurul sonrası meydana gelen, ortaya çıkan görüntü E, hem sorumluluğumuzu büyüten, artıran hem de umutumuzu, umudumuzu büyüten bir e, görüntü ortaya çıktı. Çünkü e, genel kurulda vermiş olduğumuz birlik mesajları, birlikte e, üretme, birlikte yürütme mesajlarımız kamuoyu genelinde karşılığını buldu. Özellikle başta Alevi kamuoyunda karşılığını buldu. E, bu sadece bana gelen telefonlarla, mesajlarla değil, e, seçilmiş tüm G Y K üyesi arkadaşlarımıza iletilen mesajlarla da bu ortaya çıktı. E, anladık ki bütün dost kurumların, e, Alevi kurumlarının, müsahip kurumların e, büyük bir çoğunluğunun gözü kulağı Pir Sultan Abdal Kültür Derneği'nin genel kurulundaymış. Bu bizi umutlandırdı, sevindirdi ama e, yükümüzü de artırdı, sorumluluğumuzu da büyüttü. E, Pir Sultan Abdal Kültür Derneği'nin bugüne kadar ortaya koyduğu e, o öncü güç olma, lokomotif güç olma özelliği e, esasen e, e, sadece Pir Sultan Abdal Kültür Derneği şubelerinde ve üyelerinde değil, diğer Alevi kurumlarında da kabul görmüş e, bir durumda. Hem Avrupa hem Türkiye'deki tüm Alevi kurumları bu oluşan tablodan e, çok memnun oldular ve bu esen rüzgardan çok umutlandılar. Bize yansıyan tarafı bu. Çok e, büyük bir ilgiyle karşılandığımızı e, ben de görüyorum. E, bu anlamıyla da genel kurul salonunda da söylediğim gibi, kürsüde de söylediğim gibi bu örgütün otuz dört yıllık birikimine sahip çıkan bir yerde duracağız. otuz dört yıllık birikimini bir tarafa asla bırakmayacağız. E, dolayısıyla e, bu birikim içerisinde tecrübelerden, tecrü-, arkadaşlarımızın, dostlarımızın tecrübelerinden de faydalanacağız. Ama bu otuz dört yıllık dönemin muhasebesini de yaparak e, yani notlarımızı da alacağız. E, hatalarımızdan arınarak, eksiklerimizden arınarak daha iyisini nasıl ortaya koyabileceğimizi ortak iradeyle, ortak akılla yürüteceğiz. Yani bu dönemin e, öne çıkan söylemi birlikte üretmek, birlikte yürütmek, birlikte yönetmek olacak. E, sadece seçilen G Y K üyelerinin değil, aynı zamanda e, herhangi bir üyemizin dahi, e, hatta hatta üyemiz olmasına gerek yok. Alevi dostlarımızın, Alevi canlarımızın ve dost kurumlarımızın, dostlarımızın önerilerine dikkate alan bir yerden, onları da sürece katarak, karar süreçlerine katarak e, yol alan bir e, yol izleyeceğiz. Hani bu, bu vesileyle bir başkanlık seçimi e, görüntüsünden çıkardığımız için, örgütü bu görüntüden çıkardığımız için Genel Başkanımın da uyarıları e, bu, bu, bu noktada. Yani dolayısıyla bir genel başkanlık seçimi e, yapılan bir genel kurul olmadı. E, bu bizim açımızdan oldukça değerliydi. E, yani delegasyon bir iradeyi oyladı arkadaşlar. Hani bu anlamıyla da e, hepimiz, hepimiz bir genel başkan gibi Hepimiz bir e, üye gibi, yani yeri geldiğinde üye gibi, yeri geldiğinde de genel başkan gibi e, bu örgüte sahip çıkmak durumundayız. E, Genel başkanımıza da bugüne kadar e, bu örgüte kattıkları, e, verdiği emeğinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. E, bundan sonra da hem genel başkanımızın hem önceki genel başkanlarımızın e, önerilerinden e, faydalanacağız, tecrübelerinden faydalanacağız. E, fakat örgütü de alabildiğine tabana yayarak, bölgelere yayarak e, tüm e, şubelerimizin karar süreçlerinde etkili oldukları bir yolu, yöntemi ortaya koyacağız. E, ben e, hepinize genel başkan huzurunda da hepinize başarılar diliyorum. E, gerçekten sorumluluğumuz fazla, yükümüz ağır ama inanılmaz da bir umudumuz var. Bunun, bunu, bu umudu örgütleyerek, bu umudu büyüterek yol alacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu şeyde uzun uzun konuşmanın çok anlamlı bulmuyorum. Ee, eyvallah canım. Eyvallah. Eyvallah. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler başkanım.
Eyvallah.
Tamam.